Hepinize merhaba arkadaşlar. Çilek TV'ye hoş geldiniz.
Videomuza hoş geldiniz.
Yanımda bugünkü konuğum.
Ben Minişler Çikolata TV.
Evet, bir kanal daha var. İsmi?
LPS Şeker. Abone olmayı unutmayın.
Evet. Bizim kanalımıza da abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada 100 abone olursak eğer ikimiz de yüzümüzü gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Neyse. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Soru cevap videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
İkimiz de sorular soracağız ve cevaplar vereceğiz. Bir de bu arada ben bugün bir tane video yayınlayacağım. Onun altına sorular yazın. Yarın veya birkaç gün içerisinde bir video çekeceğim. Gene kuzenimin olur mu bilmiyorum ama onunla beraber de olabilir. Onunla alakalı da olmayabilir. Onun kanalına da yazın bu arada.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben de hatta onunla ilgili bir seri yaptım.
Merak ettiğiniz şeyleri bizim hakkımızda.
Videomdan izlerseniz eğer görürsünüz kanalımdan. Ben de soru cevap yapacağım. Bir de hashtag LPS şeker meydan okumaya yazıp ben minişlerime yapmak istediklerimi yazarsanız yapıyorum.
Aynen, bana da hashtag Çilek TV yazıp parsanız istediği yapmak istediğiniz yanına yazarsanız eğer ben de yapıyorum. Zaten bunu bir videomda da daha demiştim ama hashtag söylememiştim. Neyse, şimdi ben ilk sorumu soruyorum. Kanal minişinin ismi.
Şimdi benim kanal minişimin ismi aslında iki tane. Çünkü dediğim gibi iki tane kanalım var. Birisinde çikolata diye geçiyor, birisinde şeker.
Evet, benimki sadece çilek. Ama bu arada ben bu minişi kullandığım zaman ismini zaten videolarımda da biliyorsunuz karamel koyuyorum. Yani abla rolünde oynatıyorum daha çok. Ya da bilim yani ne bileyim öğrenci rollerinde markette alışveriş yapan kız gibi falan filan bir şey olarak kullanıyorum. Evet, dün hatta doğum günü videosu attığımda gene abla rolünü kullanmıştım.
İzleyebilirsiniz.
Evet, daha çok bunu da abla veya kardeş rolünde kullanabiliyorum. Neyse. Bu videodan sonra bu arada sürpriz bir video var. Gene kuzenimle çekeceğim bir video.
Evet arkadaşlar, sürpriz video geldi.
Neyse, ikinci soruyu senden alalım. Merak ettiğim bir soru.
Şimdi sen kanalını ilk açtığın gün ne hissetmiştin? Yani ne amaçla açmıştın kanalını?
Eğlence. Sırf eğlence amaçlı attım. Açtım çünkü ne bileyim seviyorum minişleri oynamayı ve hani insanlar da ne bileyim ben attığım videolardan hani örnek alıp yani ne bileyim çekmek gibi bir şey isterler ya da evde oyun bulamazlar, miniş oynamak istiyorlar ama oyun bulamazlarsa baksınlar ve oynasınlar diye.
Valla güzelmiş. Ben de eğlence için açtım aslında.
Bu arada ben bir şey açıklamak istiyorum. Asla miniş olmayanlar veya az miniş olanlar veya bir kanalda miniş gördüklerinde almak isteyip de alamayanlar üzülmesin. Çünkü gerçekten bende de oluyor. Bayağı bir miniş görüyorum ama alamıyorum.
Ben de arkadaşlar benim aşırı az minişim var. 7-8 tane minişim vardı ve artık 2 tane var. Kayboldu.
Benim yine biraz fazla var ama öyle çok gerçek minişim yok. 3 tane var. Biri peri miniş, bir yani benim tavşan minişim kırılmıştı, bana periye çevirdim. Bir tane tavşan minişim var. İkisi de küçük bu arada.
Birisi de kanalmış.
Evet. Aslında bir tane daha var, o da kayıp. Fare miniş. Neyse. Şimdi hemen konumuza dönelim. Ben hemen bir soru soruyorum. Sorumun şu. Kanalının şu an kaç abone olmasını istersin?
Ya rezil olacağım. Niye bunu sordun ki Çilek?
Olsun, sordum işte, cevap ver.
7.
7 abone. Ben kaç abone demedim.
Ne?
Kaç abone olmasını isterdin dedim.
Rezil oldum. Kendimi rezil ettim. Vallahi ben yani şimdi nasıl desem ki? Vallahi ben 2-3 milyon olmasını isterdim.
Ben 10.000 abone veya 2-3 milyon ne ya kızım, o kadar. 10 milyon yani 10 milyon olmamız imkansız da. Bir 10.000 falan alabiliriz belki.
1 milyon oluruz bence.
Bu arada arkadaşlar ben hemen en sevdiğim kanalları da söylemek istiyorum. Minişler hakkında sadece. LPS Makarons ve gerçekten aşırı güzel minişleri var.
Aynen, bence de, ben de izliyorum.
Ve aşırı güzel içerikler çekiyor. Hatta onun içeriklerinden de çektiğim bazı videolar var.
Arkadaşlar benim bile var.
Evet. Ondan sonra Ceren LPS Papatya gerçekten mükemmel bir kanal. Ben seviyorum. Onun dışında bir tane kanal var. İsmini bilmiyorum. Hatırlamıyorum şimdi. Ama videosunun ismi Minişler Fakir Aile yazdığınızda zaten bölüm bölüm çıkıyor.
Arkadaşlar bende bile çıkmıştı.
O çok güzel.
Ben bir kere arattım.
Çok güzel bir video. Ondan sonra Ceren LPS Papatya var. O çok güzel. Bir de ne vardı? Karamel TV var. Evet. Bir tane kanal var. İsmi Pamuk Şeker mi neydi? Minişler LPS Pamuk Şeker mi? Bir de videolar, hani kanallarını bilmiyorum ama böyle sahte miniş falan açan kanalları da gerçekten izliyorum. Hani eski miniş abonesi olmayan kanalları da izleyip videolarını izlemeyi seviyorum. Çünkü güzel içerik çekiyorlar.
Neyse biz konumuza dönelim.
Zaten bu konumuz alakalı. Sen de söyle şimdi izlediğin kanalları.
Şimdi sen en çok hangi videoyu çekmek istiyorsun kanalına?
Kızım soruma cevap verseydin ya, hangi miniş kanallarını izliyorsun?
Ha anladım, tamam. LPS Makarons TV öncelikle direkt söyleyeyim. Onu başta soracağım. Videolarına bayılıyorum. Gerçekten çok iyi bir kanal. Oradan içerik ürettiğimde olmuştu yine. Kuzenim de öyle. Birincisi bu. İkincisi Azra'nın Oyun Dünyası. Yani LPS Makarons TV kadar izlemesem de izliyorum onu. Ama artık pek bir miniş videosu çekmiyor.
Yani çok da yok aslında onun dışında arkadaşlar.
Bitti mi?
Evet.
Şimdi sen ne sormuştun?
Yani ben demiştim.
Son sorumuza cevap verelim.
Aynen. Ben de dedim ki yani sana şey, kanalımda en çok çekmek istediğim video, yani en çok çekmek istediğim video.
Kendi kanalımda mı?
Aynen.
Aslında benim en çok çekmek istediğim video sanırım böyle minişlerin aşırı güzel ama yapamadığım bir video. Minişler iki tane var. Miniş açılımı, gerçekten bir sürü miniş olan bir açılım istiyorum. Bir de minişler korku evi.
Ben de.
Ama ben kendim bir tane çektim evet, ama daha güzelini, böyle daha gerçekçisini falan çekmek isterdim.
Ben de çekmeyi planlıyorum arkadaşlar korku evini.
Ben düşmemeyi de istiyorum.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, artık kapatalım. Bugün sorularımız bu kadar. Şimdi biz gerçekten işte adımız neydi? Ondan sonracıma işte gerçek adınız ne?
Yüzünüz.
Gibi sorulara daha cevap vermedik. Çünkü bu böyle videoda kendimiz sorulmak istemedik. Bu videonun altına 20 like gelirse ve sorduğun sorular gelirse hemen çekeceğiz. Neyse, görüşürüz.
Arkadaşlar bence yüzümüz için biraz erken oldu. Yüzde adımız, 100.000'de de yüzümüz olsun. Hoşçakalın.
Bay bay.